Neden birinci ile ikinci oynadı? Neden birinci ile ikincinin olduklarını gösterdiler. Herkes yüksek konsantre. Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. yetmiş altıncı dakikada Okay Yokuşlu'nun oyuna girip savunmayı beşlemesinden sonra Galatasaray maçı kazanacak oyunu oynadı. Yani yetmiş altı doksan beş arası Galatasaray maçı kazanmayı hak edecek e, ortamı buldu. bir yetmiş altı arası e, tipik bir beraberlik maçıydı. Trabzon'a gol atamaz bu Galatasaray görüntüsü vardı. Trabzon'da pek atacak gibi değildi. Ancak bir duran topta onu açıyor, top indirecekler falan gibi bir şey, mucize olurdu. Ee, şey, e, Fatih Tekke yetmiş altı dakika iyi yönetti. Ondan sonra takım geri gitti. Beşli savunma yanlış karardı. Oyunu karşı tarafa taşıyacak veya kontratak yapacak futbolcu bulamadığı veya buna böyle futbolcusu olmadığı veya cesaret edemediği için de e, trabzonspor aslında kazanma ihtimali olan bir maçı da e, beraberlikle dönüyor. Galatasaray için iki tane iyi pozisyon, bir tane, yani bir dakikada aynı pozisyonu var. Bir tane de yan topta e, Kaan Ayhan'ın uçtu. Son dakikada iyi bir pozisyonu var. Bomboş demarke vurdu kafayı. Onun dışında pek bir şey üretemediler. E, teknik adamlık açısından yetmiş altı dakika iyi bir, iyi bir görüntü var. yetmiş altı doksan beş arası Okan Buruk lehine iyi görüntü var. Bir puan kötü değil ikisi de, yani illa birinin kazanmasına yok, kaybeden yok.
Ya da kaybeden var mı?
Bence Fatih Tekke yetmiş altı ile doksan beşi yani iyi analiz etsin. Olay'a bayıldım. Tam benim adamım.
Tam senin adamın gerçekten.
Alıp dönüp giden oyuncu, alıp dönüp giden oyuncu, alıp dönüp giden oyuncu bin kere anlattık. Vallahi bulmuşlar.
Yıllardır anlatıyorsun.
Tebrik ediyorum. Folcarelli de çok güzel, çok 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 iyi oynadı. Çok gözgüvenli oynadılar. Bence hocaları e, çok geç kaldı Felipe Augusto'yla Muçi'yi değiştirmekte ve kazanma hamlesi yerine daha çok oyunu tutma hamlesi yaptı. Ama özellikle yetmiş altı doksan beş arasını tekrar analiz etsin. Galatasaray açısından da tak, e, savunmayı biraz öne çıkartan, çok arkada durmayan, savunma biraz öne çıktığı zaman e, Osimhen'le boğuşabilen bir stoperin varsa, işte bugün Savic veya Batagov veya bir dönem Bania, e, Beşiktaş maçına bakınız, Beşiktaş maçı Emirhan, biraz savunmayı öne çıkartıp Osimhen'le de birebir de boğuşabilen bir santraforunuz varsa fazla da pozisyon vermeye de biliyormuşsunuz.
Emirhan.
Bu ikinci kez görüldü bugün. Bu, hatta Karagümrük'te benzerini yapmıştı. Önde oynamıştı. Ee, ama yetmiş altı doksan beş arasındaki Fatih Tekke'nin geri adımını Okan Buruk'un iyi değerlendirdiğini düşünüyorum ben. dört dört ikiye dönmesi, Ahmet Kutucu'yu da sokması, kenarlardan orta yapalım demesi e, doğru kararlardı. Bence biraz bel hizası orta konusunda e, tavsiye verebilirdi. Çünkü yüksekte Batagov'da, Bania'da iyiydi ama bel hizası ortalarda daha etkili olabilirlerdi. Galatasaraylıların içinde çok üzüleceği bir şey yok. Yani Trabzonspor'a pozisyonu, Trabzonspor'un pozisyonu var mı? Hatırla, hatırlamıyorum yani Zubkov'un e, Zubkov'un kafası ve ve uzaktan şutu var.
Direkten döndü, uzaktan şut ama. Batagov'un kafası ve şey e, Zubkov'un kafası ve uzaktan şutu.
Başka yok. Yani Uğurcan bir tane kurtarış yaptı.
Çok iyi kurtarıştı ama.
Ee, Ha kendisi de çok fazla pozisyon vermedi ama Trabzonspor zihniyet itibariyle yani kazanmak istemedi bence şeyde. Yani ya da Fatih Hoca onu göremedi yani. O, o, o imkanı, o fırsatı göremedi.
Ama o, o da tam tersi desem yani o da tam tersi bakıyor diye. Ben şimdi burada beş puanla geldim. Bu beş puanla bir gidelim. Niye bunu ben sekiz puan yapayım diye.
Tabii tabii. Aynen. İşte böyle ikisi de böyle değerlendirince bize böyle bize böyle kısır bir maç kaldı.
Değil mi? Deplasmandayız.
Ama güzel taktiksel maç oldu yani. Tatlı bir maç oldu. Birkaç tane oyuncu sivrildi. Onları da gördük zaten.
Deplasmanda liderle oynuyorsun çünkü.
Ee, Abdülkerim'i çok beğendim. İşte Trabzon'da o beğendik orta saha oyuncularını. Abdülkerim'i çok beğendim. Leroy Sané'yi çok beğendim.
Kim maçın adamı?
Ya ben burada şey e, yani değerlendirme yaparsan buradan ona ana çıkabilir. Çünkü bir tane pozisyon var, iyi pozisyon. Tek iyi pozisyon var. Hem onu Osimhen'in kafası çok iyi pozisyon değil de akabinde Icardi'ye iyi bir
Hı hı.
Icardi'ninki net.
pozisyon var yani. Ondan sonra o onu diyebilirsin ama ben burada pozitif ayrımcılık yapıp Ulay diyeceğim.
Lemina diyorum. Ulay diyeceksin, senin adamın. Peki. Kim hocam?
Çünkü benim benim ya benim tam tarif ettiğim adam işte ya.
Tam yıllardır anlattığın adam o gerçekten.
Evet. Kardeşim şu topu alıp dönen adam bulamıyor musunuz diyorum, işte bulmuş adam bak şeyin ikinci liginde bulmuş.
Fransa ikinci Ligi'nde.
Fransa ikinci ligi bir de on dokuz yaşındaymış çocuk. Ya
Fizik olarak da çok iyi durumda.
Çok iyi durumda.
pozisyon bilgisi üst düzey olduktan sonra atletizmi de varsa stoper oynar.
Evet. Var hala.
Ama dediğim gibi bak onu da değer yani zorlayabilirsin aslında. Zorlayabilirsin. Yani zorlayacak oyuncusu yoktu bugün Trabzonspor'un. Ben çok uzun süre mesela Muçi'yi neden bu kadar uzun süre tuttun filan.
Abi ama evet ama hatırla, Rafa Silva yiyemedi abi.
Ya bu tip şeyleri de değerlendirmek lazım yani.
Rafa Silva birebir de yiyemedi.
Tabii Rafa da yiyemedi. Rafa'yı Rafa da yiyemedi doğru. Yo birebir de yiyemezsin zaten. Başka türlü zaaflar yaratabilirsin. Yani mesela Salah'ın arkası çok uygundu. E oraya doğru açıldığı zaman ortada bir boşluk yaratıyor. Salah iyi, iyi bir oyuncu ama arkaya kaçırıldığı zaman bir futbolcu ki bunu birkaç kez bugün hem eski Ellaç yaptı hem Muçi yaptı.
Yaptılar. Hı hı.
Ama işte oraya o, Lemina oraya açıldığında oradaki zaafı değerlendirebilecek bir ikinci hamleyi yapmalarını bekliyorum hocaların.
Geliyor.
Yapamıyorlar. Bir de yine Beşiktaş maçında da benzerini görmüştüm. Osimhen'i biraz geri atıp topla oynamasına izin verdiğin zaman yeterli, yetersizliği ortaya çıkıyor şeyi. Teknik yetersizliği. Yani o bir tercih olabilir aslında e, rakip takımlar için.
Kaleye yakınken etkili tabii.
Yani Osimhen'i birazcık daha böyle kenara doğru itin. Top da o da gitsin. İlk topu almasına izin verin. Nasılsa pas falan veremiyor şeklinde bir şey yapabilir. Böyle bir ortamda Sané'nin çok fazla zorladığını e, düşünüyorum.
Abi, o kadar etkili bir oyuncu ki Osimhen.
Belki Barış'ın yerine Yunus'u biraz erken çekebilirdi.
Yine de yani on dört rakip ceza sahasında topla buluşması var. altı şut denemesi var. Ya bu bir kere onun cebinde yani.
Abi işte gene bir tane pozisyonum var onda.
Evet. Maçı bitiriyordu.
Bir tane pozisyonum var ondan gene.
Buradan Ajax maçı nasıl etkilenir Galatasaray tarafından?
Galatasaray Ajax'ı yener abi. Ben birinci günden beri, kurradan beri söylüyorum yani. Çünkü bir Ajax kötü, iki geriden pasla çıkmaya çalışan takımları genellikle çok cezalandırdığını biliyoruz Galatasaray'ın.
Öyle diyorsun, evet.
Ha, tek Ajax'ın bir de o şey yok.
Bugün
En önemli oyuncusu yok bence. İngiliz oyuncu Taylor. İngiliz oyuncu diyorum.
cezalı Kenneth Taylor.
Ee, işte o Kenneth Taylor cezalı. Yani tek ne var? Galatasaray'ın her zaman her hep söylediğim bir şey vardır. Ee, sırtı kaleye dönük oynamayı bilen santrforlar e, topu tutabildikleri vakit sorun yaratabiliyorlar Galatasaray savunmasına diye. Weghorst'ta belki öyle bir etkisi olur şeyin.
Bugün antrenmanı yaptı Galatasaray. Weghorst'a karşı.
Ee, Weghorst ee, yani çıkma, çıkmayacaksın.
Ya doğru, daha büyük antrenör yok yani gerçekten.
Çıkmayacaksın. Adama gitmeyeceksin yani. Davinson'la falan eşleştirmeyeceksin Weghorst'u.
Bu Heerenveen'le bir bir kaldılar. Weghorst oynadı yine tabii.
Ee, ben beğenmiyorum Ajax'ı. Çok, bir de genelde Hollanda kulüpleri iyi gitmiyor yani. O da var.
Heitinga devam ediyor.
Ee, bir de dediğim gibi yani geriden çıkmaya çalışan her takımı cezalandırabilecek bir takım Galatasaray. Ben orada maçı kazanacağını düşünüyorum. Çok da ilgi var. Bayağı da bilet soran oldu bana.
Hı hı.
Ee, ama Galatasaray tatile vermiş arkadaşlar. Galatasaray tatil e, şirketi var.
Uygulamasını. Ha.
Şirke, şirketi var. Galatasaray Kulübü'nün. Ona vermiş deplasman biletlerini ve o, o, o firmada iki yüz bin euro civarında para kazandırıyor. Ayrıca ya bize yok mu baba? Bize de mi G S tatil filan diyemiyorsun yani, diyemiyorsun. Bize de mi menü diyemiyorsun yani, baba verdim oraya falan. Hani böylece e, bilet dağıtımında da bir haksızlık yaratmıyoruz e, dediler bana.